Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o şey nasıl indirilir Car Parking size onu göstereceğim. Şimdi öncelikle Chrome'a giriyorsunuz veya da Google'a. Hayır teşekkürlere basıyoruz. Buradan yere basıyoruz. Buraya yazıyorsunuz ki Car Parking Mod APK yazıyorsunuz. Sınırsız paranız olacak ve bir sürü her araba açık olacak. Buna basıyorsunuz ilk çıkana. İlk çıkana bastıktan sonra buralarda resimler çıkıyor. Sonra buraya Car Parking Multiplayer Mod APK yazıyor. Buraya basıyorsunuz. Sonra aşağı iniyorsunuz. Sonra bak burada 960 MB yazıyor. Buna basıyorsunuz. Burada engelliye basıyorsunuz. APK indire basıyorsunuz. Burada basınca burada bir şey çıkıyor. Bunlara kanmayın. Buradan çarpıya basın üstten. Buradan engelliye gene basın. Sonra Cloud Mail Go çıkacak. Bakın arkadaşlar ben buraya bastım. Şuradan çarpıya bastım. Siz de oraya basacaksınız. Şöyle bir şey çıkıyor. Güvenliğinizi öneriyoruz. Reddede basın. Şöyle şimdi olur. Bekleyin arkadaşlar. Sizin yükleyene bekleyin. Evet, tekrar girelim şuraya. Bakalım bir daha giriyoruz. 6, 5 diyor, 4 diyor, 3 diyor, 1 diyor ve açıyoruz şimdi bir daha. Gene bak şuraya basıyorsunuz bakın. Şurada çarpı var. Şuraya basınca şöyle bir şey çıkıyor. Şu an şey oluyor. Şu. Aksı açılınca ne mi çıkıyor? Şöyle ortada bir tane şey çıkıyor. Oraya basıyorsunuz. Şuradan indir diyor. Sonra indiriyorsunuz. Ve indirince oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an bende açılmıyor nedense. Deniyorum. Aha açıldı. İşte bakın arkadaşlar. Gene basacağız. Şöyle. Şurada çarpıya basalım.
Sonra çıkan bir yer çıkacak arkadaşlar. Sonra oradan o ortadaki şeye basıyorsunuz. Sonra oradan çıkıyor zaten. Şimdi açılsın. Tamam. Bakın arkadaşlar. Sonra ortaya basıyorsunuz. Sonra bak böyle bir şey çıkıyor. Sonra buna basıyorsunuz. Sonra tamam diyorsunuz. Tabii ki böyle bir şey yok. Sonra indirmeye başlıyor arkadaşlar. Sonra bütün arabalarınız, bütün paralarınız 50.000 liranız oluyor başlangıçta ve çok güzel arkadaşlar, ben denedim, çok güzel oluyor. Arkadaşlar o zaman bu videonun daha sonuna gelelim. Lütfen videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle.